Çok tatlı görünüyor. Ay ay ay. Salatalık turşuları deniyorum. Elimde neler var neler. Bunlar çok ağır şu an bu arada. Çu Ay düşürüyorum. Çubuk salatalık turşusu hiç denemedim. Ekşi tatlı salatalık turşusu ve bildiğimiz kornişon. Ben en çok şu tatlı ekşiyi merak ediyorum. Direkt bu şekilde satılan daha önce bilmiyorum, görmemiştim. O yüzden çok ilgimi çekti. Bu çubuk salatalık turşularını da çok görüyorum. O yüzden bakalım bunda tat ne kadar değişiyor olabilir. Ama ben ilk bildiğimiz kornişonla başlayacağım. Yani bunda yani ne olabilir ki? Kornişon işte. Şimdi bunları nasıl açayım? Çivi çiviyi söker. Açıldı bence ya. Evet, açtım. Kavanoz açmada iyiyim bu arada. Şimdi hemen geçiyorum tadıma. Bir tane kornişonu aldım. Ay çok tatlı görünüyor. Ay ay ay. Yani normal bir kornişon turşu aslında. Çok bir esprisi yok bence. Güzel mi? Güzel. Wow mu? Değil bence. Kaç veriyorum? altı veriyorum buna. Şimdi geçtim tatlı ekşiye. Önce bunu çalkalayayım ki şurada böyle tortuları var ya, onlar da gelsin. Açıyorum. Açamıyorum. Açıyorum. Ay! Açtım. Uy, çok güzel koktu bak bu. Daha güzel koktu ha. Ay. Hmm. Ay buna beklentim yüksek. Hadi bakayım nasıl tadı. Bunu dur, sap kısmını beğenmedim. Direkt şunu alayım ya. Bu güzel duruyor. Bu çubuk salatalık olmaya aday herhalde. <laughs> Hmm. Bundaki tatlılık çok güzel geliyor. Böyle ekşilik de geliyor. Bunu kesinlikle kornişondan daha çok beğendim. Tuz oranı da bence iyi bu arada. Hani böyle çok tuzu baymıyor. Tatlı ekşi güzel bir denge olmuş. Bunu beğendim. Buna kaç veriyorum? Buna yedi buçuk veriyorum. Ve geçtim çubuk salatalık turşusuna. Bakalım bu nasıl? Açıldı. Açıldı hadi. <laughs> Açıldı. Oy biraz suyu da fazla bunun. Uf, çok güzel koktu ha. Bir dakika, ben bunu birazcık suyunu boşaltıp geliyorum. Geldim. Şimdi hemen geçiyorum tadıma. Bakalım bu uzun çubuk olması tadında ne gibi değişiklikler yaratmış. Ne alsam ya? Bunların da hepsi gerçekten çok uzun ha. Çok uzun değil. Çok uzun alayım hakikaten. Oha. <laughs> Bu gerçekten uzun. Hmm. Bunun içinde sarımsaklar da olduğu için sarımsak tadı daha güzel geliyor bence. Ki ben sarımsağı çok severim. Ama çok kütür kütür değil. Kornişondaki kütürlük yok. Kornişonu buna tercih ederim. Buna kaç veriyorum o yüzden? Buna puanım altı. Bir de bu bana bir tık daha tuzlu geldi. Benim favorim kesinlikle tatlı ekşi. Kornişon, sonra bu.